Şimdi Salih Bey, biliyorsunuz yedinci kez e, kitap fuarı düzenleniyor. Bu da e, Recep Tayyip Erdoğan Uluslararası Fuar Merkezi'nde ikincisi e, düzenleniyor. Kitap fuarı hakikaten Erzurum'a ciddi bir katma değeri var. Doğu Anadolu'dan katılımlar oluyor. E, özellikle yani bir önceki fuar aşırı yoğunluk vardı. Bu fuarda da e, zamanlamadan dolayı belki bir sıkıntı ama genel, e, genel olarak katılımlar çok iyi. E, yazarlarımızın e, ülkemizdeki böyle değeri yüksek, hakikaten izlenen, takip edilen yazarların buraya katılım sağlatılması çok çok önemliydi. Ondan dolayı da müteşekkiriz. Yani Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza, M N G Expo'ya teşekkür ediyoruz. Bu arada tabii bu fuarın e, içerisinde biz de yer almak istedik.
Evet.
Erikler olarak, Erzurum İbrahim Hakkı Hazretleri Derneği olarak bizim de yayınlarımız var. Bu yayınların içerisinde çizgi romanımız var. E, Şehri Kadim'in Gönül Dostları dediğimiz Erzurum'un tasavvufları yazdım. Onu e, bulunduruyoruz. Aynı zamanda Işık Adam diye bir ayrı roman e, çalışması yapıldı. İbrahim Hakkı Hazretleri'nin, Mesut Turhan'ın yaptığı e, Zülcenahin dediğimiz İbrahim Hakkı Hazretleri'nin romanı. Onu yaptırdık. Normal bir roman yapıldı. Onun haricinde de Yaşar, Mehmet Yaşar Genç'in e, birçok e, İbrahim Hakkı Hazretleri, Alvarlı Efe gibi değerlerini romanlaştırdı küçük çocuklara yönelik. Tabii bunun yanı sıra biz Erzurum'un tasavvuflarının tamamını içeren e, Şehri Kadim'in Gönül Dostları dediğimiz şu eseri bu fuarda imzaya açtık. E, gönül dostlarını bekliyoruz buraya. Gelsinler, geçmişteki yaşamış gönül dostlarımızı burada görsünler, tanısınlar, kimler olduğunu bir bilsinler. Bu manada Erikler olarak her daim fuarlara, Erzurum Tanıtım Günleri dahil olmak üzere hepsine iştirak etmeye çalışıyoruz.